Herkese merhabalar. Bugün Pioneer deh-x1950ub bir cihazımız geldi. Cihazımızda RCA çıkışları arızalıydı, çalışmıyordu. Ses işlemcisini değiştirdik. Buradaki küçük devreyi değiştirdik. Sigortasını değiştirdik ve bir cihazımıza bir de Bluetooth ekledik. Cihaz şu an gayet güzel çalışmakta. Şu anda amfi RCA'ları çalışıyor.
Karolan bir kul varsa sözüme güven. Beni anla ne olur. Bozuksa ruhum zaten bana yazık olur.
Evet, bu gibi arızası olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimizden gelen desteği, yardım yapmaya her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bozuksa ruhum zaten bana yazık olur. Bana yazık olur. Beni anla.